Komik Adam'dan herkese selamlar. Yine bir çizgi roman alışverişinin kutu açılışı ile beraberiz. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Evet, Presstij sene sonunda dev bir indirim yaptı ve kendi ürünlerinde %35, diğer yayın evlerinde %30 indirim yaptı. Bence daha da önemlisi İngilizce fasiküllerde ve fasikül setlerde ise %40 indirim yaptı ki benim alışverişimin ağırlığını bu İngilizce fasiküller oluşturuyor. Ben de tabii ki hemen siteye girdim ve hoşuma gidenleri aldım. Şimdi onun kutu açılışına geçelim. Evet, her zaman olduğu gibi yurt içi kargo ile geldi. Şuradaki kulakçıktan tutup çektiğimiz zaman kutumuz açılıyor. Evet, kutuyu da açtıktan sonra MDF'lerle karşılaşıyoruz. Ondan önce çıkan ayraçlara bir göz atalım. Pandemi döneminden beri yine her zaman olduğu gibi 70 derecelik alkollü mendili ihmal etmiyorlar. Evet, Kızıl Ana ayraçlarını görüyoruz. Presstij'in yeni bastığı bir seri. Türk Atası yine Presstij'den çıktı. Pelerin, Karadut Express, Crow ve Gesar. Burada dikkatimizi çeken ise Mercy ayraçları. Mercy'yi de Presstij Ocak ayında bizlerle buluşturacak. Evet, dilerseniz kutumuza geçelim. Etrafından koli bandıyla bantlanmış. Şimdi onları açalım. Yine her zamanki gibi oldukça sağlam. Açmakta bile zorlanıyorum sağlamlığından dolayı. Evet, iki adet jelatinin içinde geldi. Şimdi bunlardan çıkartıp teker teker bakalım. Evet, Amazing Spider-Man Full Circle, one shot bir sayı. Yaklaşık 90 sayfaya yakındı galiba. Oldukça kalın. Bunun özelliği sanırım şu şekilde. 5 sayıdan oluşuyor olabilir, emin değilim, belki 6. Fakat bir yazar çizer ekibi hikayeyi yazmış çizmiş. Ardından da ikinci yazar çizer ekibi spontane şekilde öncekine göre devam ettirmiş. Bunu bu şekilde işte üçüncüsü ilk ikisine bakarak, dördüncüsü ilk üçüne bakarak böyle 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 kademeli bir şekilde yazıp çizmişler. O yüzden komple spontane gelişmiş bir sayı olmuş. O yüzden eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Man Without Fear sayıları sıradan gösterelim.
Bu Connecting Variant 2, 3, normal regular kapak, 4 ve 5'te aynı şekilde regular kapak. Bende biri vardı. Şu an yanımda değil ama bununla beraber bütün seri tamamlanmış oldu. Yani bu da 5 fasiküllük. Bildiğim kadarıyla one shot bir sayı. Aynı zamanda cilt olarak Death of Daredevil adı altında birleştirildi bu. Evet, Batman Kings of Fear 2. Bu biraz böyle tek başına kaldı. Çünkü ben aslında 3, 4, 5, 6'yı başka bir yerden edinmiştim. Fakat daha sonra bir yanlışlık olduğu için alamadım. Kaldı yani, bu şu an tek başına ikinci sayı olarak elimde kaldı. Ve 2 adet Marvel Tales var. Marvel Tales Black Panther, Marvel Tales Doctor Strange. Bunlar da yine 8 dolarlık oldukça kalın fasiküller. Derleme bir fasikül. Burada gördüğünüz gibi işte 4 adet sayının birleşiminden oluşmuş. Tabi her biri karışık. İşte Doctor Strange ile ilgili olan çeşitli yıllara ait fasiküllerin birleşiminde oluşmuş bir toplama. Bu da aynı şekilde Black Panther ile ilgili. Örneğin burada Avengers 87 var. Bu mesela Black Panther'ın orijin hikayesinin anlatıldığı, ilk defa anlatıldığı sayı. İşte burada Jungle Action Black Panther 6 var. Burada da Killmonger'ın first appearance'ını görüyoruz. Killmonger'ı Black Panther filminden hatırlarsınız şu şekilde. İşte bu da böyle gidiyor. 4 tane farklı serilere ait sayının birleşimleri oluşmuş derleme bir eser. Ve geldik yerli bir yapım olan Karadut Express. Karadut Express, kestirmeden gidenlerin hikayesi. Bunu ne zamandır edinmek istiyordum. Fırsat şimdiye oldu. Evet, tek tek gösterdikten sonra şimdi dilerseniz ilk bakış bölümüne geçelim ve size kısaca sayfalarından çizimler ve hikayeler tanıtayım. Spoiler olmadan tabii ki. Amazing Spider-Man Full Circle'dan başlayalım. Prestige yine her zamanki gibi jelatinli bir şekilde göndermiş tüm çizgi romanları. Zaten jelatinden çıkartıyorum ki kamerada parlamasın, daha rahat görün. Yazar ve çizer ekibini görüyoruz. Bayağı bir kişiyle çalışılmış.
Ben buna işin aslı Amerikan cilt, yani sırtlıklı bir baskı olarak bekliyordum. Yine normal fasikül gibi zımbalı olarak gelmiş şu şekilde. Fark etmez. Evet, şöyle hızlıca içini göz gezdireyim. Şayet halen sitede mevcutsa belki edinmek isteyenleriniz olabilir. Sanıyorum biraz absürt bir eser olmuş. Hani absürt derken gırgır komedi gibi. Ciddi değil galiba. Ciddi bir Spider-Man hikayesi okumuyoruz burada. İşte one shot, eğlenceli bir hikayeye benziyor. Evet, 2, 3, 4, 5. Mesela 3'ü açıp bakalım. Ortasından seçelim. İşte 4 dolarlık 32 sayfalık standart bir fasikül. Yapısı da o şekilde. Hani işte ince kağıttan kapakları var. İçeriği de aynı şekilde ince parlak kuşe kağıttan. Çizimleri bu şekilde. Parlamadan şöyle göstereyim diyeceğim ama böyle de spoiler olabilir. O yüzden elimde şöyle hızlıca göstereyim. Yani güncel fasiküllerde sevmediğim iş reklamlar diyebilirim. Hani tamam işte ön kapakla arka kapağın arka sayfalarında olabilir de hani ne bileyim şu aralarda yerli yersiz reklamlar olunca insanın canı sıkılıyor. Ya tabii kendi serilerinin reklamlarını illaki yapacaklar da sanki Marvel'da daha sık gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Geldik yalnız sayı Batman Kings of Fear'a. Dediğim gibi elimde sadece ikincisi var. 3, 4, 5, 6'yı toplu bir şekilde alacaktım fakat daha sonra yaşanan aksiliklerden dolayı alamadığım için şu an elimde tek olarak kaldı. Bu da yine one shot bir seri diyebiliyorum, 6 sayılık. Gerçi evet, burada da yazıyor 6 sayılık mini seri diye. Fakat Rebirth dönemi değil. Zaten kostümden de anlarsınız. Böyle eski 90'lara ait Batman kostümü var. İşte daha sivri, daha uzun kulaklar. Sarı klasik amblem. Galiba bir Scarecrow hikayesi. Buradan da görebileceğiniz gibi.
Killing Joke reklamını görüyoruz. Şöyle hızlıca göz gezdireyim. Evet, mesela bunda Marvel'daki kadar can sıkan reklamlar yok gibi geliyor diyeceğim. Bunda da varmış. Ama bilmiyorum ya, daha az gibi geldi bana. En azından hikayeyi bölecek şekilde değil sanki. Açıkçası Marvel'ın baskısından daha iyi bulduğumu söyleyebilirim bunun baskısını. Dış kapağı da yine kağıttan ama bir tık daha kalın. İçeriği de aynı şekilde parlak kuşe kağıt ama daha pütürlü. Daha pütürlü olması bence şu an için rahatsız etmiyor çünkü mürekkebi daha iyi emiyor böyle pütürlü nispeten kalın kağıtlar. İlla ki bu da parlıyor ama dokusunu daha iyi hissediyorum açıkçası. Tabii buradan size bunu gösteremeyeceğim ama yani az önceki Daredevil sayılarına göre bence biraz daha iyi baskı kalitesine sahip DC'nin bu elimdeki sayısı. Evet, bu da 4 dolarlık bir fasikül. Bunlar 8 dolarlık fasiküllerde %40 indirime girmiş olması daha iyi bir indirim oranını yakalamamızı sağlıyor bizim için. Evet, bu Marvel Tales hikayelerini almamdaki en büyük sebep işte Golden Age ve Silver Age dönemlerine ait eski sayıların derlemesi olması. Özellikle zaten First Appearance içeriyor. Ya da işte First Origin Story içeriyor. Yani kahramanlarımızın ya kendilerinin ya da baş düşmanlarının ilk görünüşleri oluyor ya da işte kendilerinin orijin hikayeleri yer alıyor. Mesela Doctor Strange, burada gördüğünüz gibi Strange Tales 110'da çıkmış. İlk defa karşımıza. Bunlar tabii spoiler niteliği taşımıyor artık. Tarihte yerini almış sayılar olduğu için sanıyorum rahatça gösterebilirim bunları. İşte Doctor Strange 169'muş burada.
Evet, burada da az önce anlattığım gibi mesela His Origin at Last diyor, yani Doctor Strange'in orijin hikayesini ilk defa burada görüyormuşuz. Evet, filmdeki araba kazası sahnesi burada da yer almış. Zaten film büyük ihtimal bundan esinlenmiştir orijin hikayesi olduğu için. İşte operatör doktor olan, bir cerrah olan Stephen Strange araba kazasından sonra ellerini kaybetmiyor da elleri sürekli titrediği için ameliyat yapma yetisini kaybediyor. O yüzden mesleğini bırakmak zorunda kalıyor. Onu burada anlatmış. Sonra işte Nepal'e gidiyor, Everest dağlarına. Orada Ancient One'la tanışıyor. Ancient One filmdeki kadın karakter değil. Burada çizgi romanda erkekmiş. Ben de bunu sonradan öğrendim. Yani bunun güzelliği bu şekilde. Bu Doctor Strange derleme sayısının. İşte 8 dolarlık yaklaşık 72-75 sayfa kadar bir kalınlığa sahip. Yani içerik olarak dolu olduğundan eminim. Memnun kalacağımdan eminim. Fakat işte Marvel bilmiyorum ya, şunları sırtlıklı yapmıyor. Yani zımbalıyor direkt. Normal standart bir fasikül gibi zımbalıyor. Hani bu çok kolay yıpranır. Şuradan koptuğu anda bu kapak zaten söküldüğü anda bu gider yani. DC kadar kaliteli yapmıyor. Yani bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Evet, Black Panther'a geçelim. Yine aynı Marvel Tales Black Panther. Örneğin burada Avengers 87'de işte Kral T'Challa'nın yani Black Panther'ın orijin hikayesini ilk defa okumuşuz. O yönden bence güzel. Burada anlatıyor işte Avengers üyelerini. Evet, bir sonrakinde de mesela Killmonger'ın first appearance'ını, ilk görünüşünü görüyoruz burada. Onunla ilk mücadelesini izliyoruz. Bu da böyle devam ediyor. Sonuncusu daha bir güncel Black Panther sayısıymış. Evet. Hepsinin kapağını zaten bütün Marvel Tales hikayelerini en arkada görüyorsunuz. Karadut Express. Bu ne zamandır listemdeydi fakat dediğim gibi bir türlü fırsat bulamadım. Önceliğimi alamamıştım. Evet, jelatinden çıkardıktan sonra buna da göz gezdirelim.
Çok ince sayılmayacak, orta kalınlıkta bir cilt gibi duruyor. Kalın karton kapak var. Ivory kağıttan içerikleri var. Baskısı siyah beyazmış. Yeni bir cilt olduğu için spoiler vermeden tarayayım diyorum. Şöyle hızlıca göz gezdirelim. Bu arada siyah beyaz çizimleri gerçekten güzel ya. Hakikaten kaliteli yapılmış. Ya inanın içeriğiyle ilgili çok bilgim yok. O yüzden bahsedecek bir şey bulamıyorum. İşte hani yazarı Yiglente Kocagöz, çizeri ise Deniz Ozan Coşkun. Bunu biliyorum. Hani baştan sona tek bir hikayem var. Parça parça kısa öyküler var. Onu da bilmiyorum ama sanki parça parça birbirinden bağımsız öyküler var galiba. Mesela burada 4 feribot hikayesi demiş ama bu hani 4. sayımı bağımsız bir 4. hikaye mi bilmiyorum açıkçası. Evet, ilk bakış bölümünü bu şekilde tamamladık. Şimdi gelelim fiyatlara. Amazing Spider-Man Full Circle'dan başlayalım. 10 dolarlık bir sayı. Oldukça kalın. Tabii 10 dolar bunun için fazla bir meblağ. O yüzden %40 indirime girmesi güzel oldu. Tabii benim aldığım zamanda dolar kuru bugüne göre nispeten daha yüksekti. O yüzden şu an Presstij tabii kuruşlarla da olsa yine de biraz daha indirdi. Tabii Presstij bu konuda gerçekten özenli davranıyor. Hani kur indiği zaman indi diye fiyatları yüksekte tutmuyor. Hani işte kur indiyse fiyatları indiriyor, çıktıysa çıkartıyor. Güncel kuru mümkün olduğunca takip ediyor. Şu an için indiği için bizim için avantaj. İşte ben bunu 46.15 almışım. Şu an büyük ihtimal biraz daha ucuzdur. Her biri 4 dolar. Bunları da topluca göstereyim. Bunlar da işte %40 indirimliydi. Ben aldığımda 18.43'tü. Şu an muhtemelen daha ucuzdur. Her biri 4 dolar. 18.43 lira tanesi. 4 dolarlıkları geçtim. Marvel Tales'ler ise 8 dolar. Bunlar da yine %40 indirimliydi. Tanesi 36.91 lira oldu.
Normalde işte daha pahalıydı. Şimdi daha uyguna geldi. Evet, Presstij'den yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben zaten Presstij'in bu %40 indirimini Instagram'da hikaye olarak paylaşmıştım. Hani bu tarz şeyleri YouTube'dan duyuramıyorum. Daha önceden haberdar olup değerlendirmeye niyetiniz varsa işte yani kısacası beni takip etmek istiyorsanız Instagram'a beklerim. Linki bu videonun altında ve ana sayfada mevcut. Kanala abone olursanız gerçekten memnun olurum. Tabii videolarımı beğeniyorsanız, izlemeye devam etmek istiyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.